Evet. Tekrar hoş geldiniz. Gerçekten böyle bir ilgiyi, böyle bir kalabalığı görmek güzel. Ben de diğer arkadaşlar gibi verimli, faydalı bir gün geçirmenizi diliyorum. Ve sunuma başlamadan önce de Kadir biraz önce bahsetti. Microsoft'un tüm summitlerinde global destekçileriydik. Burada da bu desteği vermekten son derece mutluyuz. Bu imkanı sağladığı için de değerli iş ortağımız Microsoft'a bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Konu bulut, konu virtualization, sanallaştırma. Yaklaşık 2 senedir bu konuları konuşuyoruz. Sizin de eminim ajandanızda en üst sıralarda yer alıyor. Ben biraz daha buluta giderken Microsoft'la birlikte neler yapıyoruz ve nasıl bir yol haritası izliyoruz, bundan bahsetmek istiyorum izninizle. Aslında hikayemiz HP'nin yaklaşık 2 senedir söylediği ve bugün memnuniyetle görüyoruz ki takipçilerimizin olduğu Converged Infrastructure ya da bütünleşik altyapılar temamızdan yola çıkıyor. HP olarak bugün müşteri ihtiyaçlarına daha hızlı cevap verebilmek adına sizin müşterilerinize, sizin iş ihtiyaçlarınızı daha çabuk karşılayabilmeniz adına işte sunucusuyla, depolama üniteleriyle, storage'ıyla, networking ile ve bunun üzerine gelen katma değer sağlayan yazılımlarıyla bütünleşik bir altyapı sunabiliyoruz. Organizasyonumuzu, temelimizi hep bu bütünleşik altyapı ve pazara gidiş modelimizi bu bütünleşik altyapı felsefesinin üzerine kuruyoruz. İşte buradan bugün bahsediliyor virtualization'a, işte buradan bulut mimarisine ve buradan Microsoft'la birlikte geliştirdiğimiz application system çözümlerine geçiyoruz. Bu bir basamaklı yol haritası olarak görebiliriz aslında. Tolgar sunumunda bahsetti. Virtualization, evet, belki uzun senelerdir konuşuyoruz ama artık biraz geride kaldı. Gündemi şimdi bizim de sizlerin de gündemini sanırım çok daha fazla cloud işgal etmekte. HP ve Microsoft stratejisine bakacak olursak yaklaşık 2 sene önce Microsoft'la birlikte bir çalışmaya imza attık. Dedik ki bu işin araştırma geliştirmesinden pazara gidiş modeline kadar çok daha yakın çalışalım. Çok daha birlikte başarı hikayelerine, birlikte müşterilere değer yaratmaya devam edelim. Ve I2A inisiyatifini birlikte lanse ettik. Infrastructure'dan application'a kadar uzanan ve sizlere bütünleşik bir çözüm sunduğumuz bir inisiyatif bu. Ve hakikaten temelinde Önemli meblağlarda Ar-Ge harcamalarından tutun, birlikte yaptığımız Ar-Ge harcamalarından tutun, pazara birlikte gidiş modeline kadar giden bir süreç bu. Ve bunun sonunda sonucudur ki işte bugün Microsoft'la birlikte sizin daha iş kritik çözümlerinizi, akıllı iş çözümlerini sunan appliance'ları birlikte geliştiriyoruz. Siz bunun işte altında ne var, hangi server var, üzerinde ne var diye düşünmüyorsunuz. Tek bir çözüm olarak Microsoft HP platformu olarak sizin veri merkezlerinize koyabiliyoruz. Tolga yine sunumunda bahsetti. x86'da dedi lideriz, üzerine verdiği çözümlerle. Gerçekten iki lider olarak aslında karşınızdayız. Bu liderliği paylaşmak çok gurur verici. HP'de x86 sunucu pazarına bakarsanız dünyada ve Türkiye'de 5 senedir bırakmadığımız bir liderliğimiz var. Tabii ki iki lider olarak da sizlere çözüm getirmekten de çok büyük bir sinerjinin doğduğunu görebiliyoruz. Bunun üzerine gelen tabii ki önemli bir katmanda servisler. HP'de entegre olarak gelen servisler sizin Microsoft HP ortamlarında tek bir noktadan tasarımdan daha sonra kuruluştan sonra gelen servislere kadar tek bir noktadan hizmet almanızı sağlayabiliyor. Ve son olarak da ortak bir ekosistemle birlikte çalışıyoruz. Değerli iş ortaklarımız da sizlerle birlikte, aynı iş ortaklarıyla birlikte çözüm getiriyoruz. Umuyorum ki bütün bu sinerjiyi de sizlere en iyi şekilde yansıtabiliyoruzdur. Aslında ortak bir vizyonumuz var diyebiliriz. Müşterilerimize çok daha entegre, çok daha performanslı ve çok daha maliyet etkin çözümler sunabilmek. Biraz önce belirttiğim gibi artık sadece Converged Infrastructure, bütünleşik altyapılar diye bahsetmiyoruz. Bütünleşik aplikasyon, bütünleşik çözümler diye bahsediyoruz. Size çok daha bütün, optimize olmuş, performansıyla, yönetimiyle optimize olmuş ve çok daha iş ihtiyaçlarınızı çevik, hızlı karşılayabileceğiniz çözümlerle, anahtar teslim çözümlerle birlikte pazara gidebiliyoruz. Bunlara birkaç örnek verecek olursak, Türkiye'de de birlikte başarılara imza attık. Çok değerli müşterilerimizle bu sistemleri, bu çözümleri hayata geçirdik. HP Business Decision Appliance bunlardan bir tanesi. Çok yeni duyurulan ve birden fazla Database ortamları için konumladığımız Enterprise Database Consolidation ürünümüz, Business Data Warehouse, işte Fast Track çözümleri bugün Türkiye'de de birçok müşterimizde hayata geçti ve büyük kurumlar için, büyük data miktarları için konumladığımız HP Enterprise Data Warehouse Appliance Türkiye'de gururla söyleyebilirim ki bunu da hayata geçirdik. Microsoft'la birlikte hem Türkiye'de hem bölgemizde gerçekten bir ilke birlikte imza attık. Cloud'a giden yolda ise HP Virtual System çözümüyle Microsoft Cloud ortamına değer katıyor. Tabii ki bunun temelinde bizim server ve blade mimarilerimiz yer alıyor. Bunun üzerine sizlere yönetim kolaylığı, yönetim etkinliği getiren yazılımlarımız yer alıyor. Microsoft çözümleri entegre, yazılımları entegre bir şekilde geliyor. Fabrikadan entegre edilmiş şekilde ve bunun üzerine verdiğimiz danışmanlık hizmetleri, kurulum hizmetleri, tasarım hizmetleri ve daha sonra bakım hizmetleriyle size hakikaten çok hızlı, çok çevik cloud ortamınıza geçmenizi sağlayabiliyor. Bütünleşik bir çözümle karşınıza gelebiliyoruz. Bunun da eminim ki bugünün iş ihtiyaçlarına bakıldığında, bugünün hız gereksinimlerine bakıldığında çok büyük bir avantaj sağladığı muhakkak. Virtual System for Microsoft Portfolio, Microsoft için geliştirdiğimiz HP Virtual System çözümleri bundan yaklaşık bir sene önce duyurduğumuz VS1 ve VS2 çözümlerimiz, server ve desktop virtualization'da konumladığımız çözümler. Bugün ise yaklaşık bir ay önce duyurduğumuz HP Virtual System VS3 sistemimizden kısaca bahsetmek isterim. Tabii ki yüksek performanslı büyük veri merkezleri için ve cloud'a giden yolda konumladığımız çok önemli bir artımız diye görüyoruz. Bir ay önce Gen 8 sunucularımızı duyurduk. Gen 8 maliyet etkin, performans etkin, yönetim etkin, hakikaten sizlere çok büyük avantajlar getiren bir nesil olarak konumlayabiliriz. Çok yakında zaten birçok müşterimizin Gen 8 taleplerini almaya başladık. Çok yakında bunların veri merkezlerinde yerini alacağını düşünüyoruz. Bunun üzerine gelen networking çözümlerimiz ve bunun üzerine gelen 3PAR, yani biz 3PAR'ı mutlaka takip etmişsinizdir. HP son bir senedir yeni nesil depolama çözümleri diye konumluyor. 3PAR HP'nin 1,5 sene önce bünyesine kattığı sanallaştırma ve bulut tasarımıyla çözüm sunan bir veri depolama çözümü, veri depolama ürünü ve Virtual System 3'te de 3PAR SAN mimarisinden faydalanıyoruz. Biraz önce arkadaşım hatırlattı. Las Vegas'taki MMS Summit'inde 4 gün içerisinde 3PAR'da 52 bin sanal makine, virtual machine yaratıldığı bu summit'te gerçekten kayda değer çok önemli bir çözüm olduğunu düşünüyoruz. 3PAR'ı da yaklaşık bir seneye geliyor Türkiye'de konumlamaya başladık. Ve bundan sonra yeni nesil depolama çözümü dediğimizde müşterilerimizde 3PAR'ı gönül rahatlığıyla konumluyoruz ve çok büyük referanslarda elde etmeye başladık. Basamaklı bir yol izliyoruz, basamaklı bir yol haritası izliyoruz. Blade System ve Rack sunucularla başladık, sanallaştırmaya geçtik ve bugün cloud konuşuyoruz. Özetle yatırımınızı koruyarak size kolay bir yol haritası sunabiliyoruz. Sözlerimi bitirmeden kısa bir özet yapmak istiyorum. HP Microsoft işbirliği gerçekten eskisinden de daha derin, eskisinden de daha kuvvetli bir işbirliğini getiriyor. Ar-Ge'sinden pazara gidiş modeline kadar birlikte hareket ediyoruz. Virtual System'le Cloud'un temel anahtar çözümünü sağlıyoruz. Virtual System 3 ile Gen 8 ve 3PAR teknolojilerinden faydalanıyoruz ve bütün bunun üzerine koyduğumuz entegre yazılım çözümleri ve entegre servislerle de bugün Tolgar'ın dediği gibi cloud'a geçin, cloud'dan faydalanın. İşte buna geçişte de size en hızlı ve en etkin çözümü getirebildiğimizi düşünüyoruz. Sanırım sürem doldu. Ben tekrar teşekkür ediyorum ilginiz için. Size de verimli ve güzel bir toplantı diliyorum. Teşekkürlerimle.